Çorbalarda birkaç çeşit terbiye kullanılır. Bunlar sütlü terbiyeler, yoğurtlu terbiyeler, limonlu terbiyeler, unlu terbiyeler, sirke ve sarımsaklı terbiyeler olarak çeşitlendirebiliriz. Sebze çorbalarında daha çok limonlu terbiye tercih edilebilir. İşkembe ve sakatat çorbalarında daha çok sirke sarımsak tercih edilebilir. Domates çorbasında sütlü terbiye yine kullanabiliriz. Arzumuza göre çorbalarda terbiye kullanmayabiliriz de. Biz ilk olarak size e, yumurta ve sütle yapılan sütlü terbiye hazırlayacağız. Bunun için e, bir yumurta ve bir çay bardağı sütü iyice çırpacağız. Ve çırptıktan sonra bunu soğuk olarak değil sıcak olarak çorbaya ilave etmek zorundayız. Hem kesilmesin hem yumurta pişip çorbanın görüntüsünü bozmasın diye. Sütlü terbiyemiz çorbaya ilave edilmeye hazır. Bir diğer terbiyemiz limonlu terbiye. Bunun için bir limon ve bir yumurtayı yine çırparak çorbamıza ilave edeceğiz. Bunu da çorbamıza ilave ederken yine çorbanın suyuyla birlikte ısıtmaya dikkat etmemiz gerekiyor. Ve terbiyeler çorbaya en son konan maddelerdir. Çorba ile birlikte pişmezler. Limonlu terbiyemiz de bu şekilde iyice çırptıktan sonra çorbaya ilave edilmek üzere hazır vaziyette. Şu an.